Şimdi tüp bebek tedavisi dediğiniz olay şöyle. Öncelikle bunun bence birkaç ayağı var. Birincisi yumurtayı geliştirmek için olan kısmına ovulasyon indüksiyon diyoruz. Yani yumurtlama tedavisi bu muayenehanemizde yapılabilmekte. Hasta adetin ikinci, üçüncü günü geliyor. Önce ultrason yapıyoruz. Baseline yumurta sayısına bakarak biz hastanın verilmesi gereken dozu ayarlıyoruz. Daha sonra o dozda iğne ile, bunlar hep iğne tedavisi oluyor genelde. İğne tedavisini yaptıktan sonra hasta dört gün sonra, beş gün sonra bir daha geliyor. Gene yumurta sayısına bakıyoruz. Yumurtanın gelişmesine bakıyoruz. Ve buna göre tedaviye ayarlayıp bu süreç on günlük bir süreçte üç dört kez hastamız bize ulaşarak biz yumurtaların on sekiz yirmi milimetreye ulaştığını gördüğümüz an çatlama iğnesi veriyoruz. Çatlama iğnesinden otuz altı saat sonra, otuz beş saat sonra veya otuz dört saat sonra tüp bebek merkezinden randevu alıyoruz ve bundan sonraki süreçte tüp bebek merkezinde oluyor. Şimdi tüp bebeğe başvurmamız için çeşitli endikasyonlar var. En yaygın tüp bebek yapılma nedeni hanımdaki tubal faktör, yani tüpleri kapalıysa zaten başka hiçbir yöntemle yapamayız. Her iki tüpü de almanız gereken durumlar oluyor bazen. Hastanın dış gebelik geçirmiş oluyor, çikolata kisti geçirmiş oluyor ya da geçirilen enfeksiyonlara bağlı olarak tüplerinde genişleme oluyor ve her iki tüpü de almanız gerektiği durumlar. Bu durumlarda kesin tüp bebek yapılması lazım. Endometrioz dediğimiz çikolata kistinin olması, düşük over rezervi, yumurtlama problemleri, açıklanamayan infertilite özellikle kadında tüp bebek nedenleri bazıları. Özellikle erkekte gözüken sperm sayısının az olması, sperm hareketinin az olması, sperm yapısının bozuk olması gibi nedenler ve bazen de ejakulat testinde bildiğiniz gibi boşalma sıvısında hiç sperm olmaması durumuna biz azospermik diyoruz. Bu durumda da erkekten ameliyatla sperm bulabiliyoruz bu durumlarda veya cinsel fonksiyon bozuklukları nedeniyle de yaptığımız oluyor. Tabii ki bunları öncelikle psikolojik olarak tedavi etmeye çalışıyoruz ama yapamadığımız durumlarda da tüp bebek yapabiliyoruz. Birincisi yumurta geliştirmesi, o yaptığımız aşama on günlük, yaklaşık on on iki gün süren ya da sekiz ile on iki gün arasında süren bir aşama. Bu bizim muayenehanemizde yapılabilmekte. Ondan sonra yumurta topladığımız aşama, bu yumurta toplama aşaması tüp bebek merkezimizde, anlaşmalı olduğumuz tüp bebek merkezinde yapılabilmekte. Biz çatlama iğnesi verdikten sonra otuz dört ile otuz altı saat arasında değişmek üzere bir e, randevu alıyoruz tüp bebek merkezine. Biz hastamızla orada buluşuyoruz ve orada yumurta topluyoruz. Ondan sonraki süreç, yani embriyo transferine kadar olan süreç ise e, tüp bebek merkezinde embriyologlar tarafından yapılan ve bizim beraber karar verdiğimiz embriyologlar, biz ve hasta taraf, çiftler tarafından beraber karar verdiğimiz bir süreçtir. Yumurta topladıktan sonra olur ve bu üç ile beş gün arasında değişir. Daha sonra transfer ettiğimiz süreç, transfer süresi Ve de arkasından on iki günlük bekleme süresi ve B T H C G sonucuyla da sonlanan bir siklustur. Yani adetin ikinci gününde başlayıp transfer sonuna kadar geçen süreye biz bir tüp bebek süreci diyoruz. Ama bu bazen de biz hastaya total freeze dediğimiz, yani donduruyoruz, hiç transfer etmeden birkaç ay sonra transfer yapıyoruz. Bu böyle bir yaptığımız tedaviler de var. O yüzden hasta çiftimizin durumuna, yumurta sayısına göre ve yapmayı planladığımız tedaviye göre değişmekte olan bir süreçtir bu süreç. Şimdi bir kere aşılama dediğimiz tedavi tamamen doğal bir tedavidir. Burada tüplerin açık olması gerekiyor. Sperm sayısı, özellikle hareketli sperm sayısı en az üç milyonun üstünde olması gerekiyor. Hafif erkek faktöründe de yapılabiliyor. Bu hasta seçili grupta doğal bir tedavidir. Yani sadece yumurtlama tedavisine ek bir yaptığımız, başarıyı artırmak için yaptığımız bir tedavi şeklidir bu. Bu aşılamada yüzde yirmi bir başarımız var. Daha doğal bir tedavi ama tüp bebekte ise yardımcı üreme tekniğinde biz yumurtayı alıyoruz. Laboratuvar ortamında spermle dölleyip takip ettiğimiz, sonuçta burada elde ettiğimiz embriyoyu rahimin içine koyduğumuz bir yöntem. Yani birinde sperm veriyoruz, birinde elde edilen son ürünün embriyoyu rahimin içine koyuyoruz. Bu nedenle her ikisi arasındaki başarı şansını artıran da bu farktır. Aşılamada başarı şansı yüzde yirmi iken tüp bebekte yaşa göre değişmek üzere yüzde kırk ile yüzde altmış arasında değişen bir başarı şansımız vardır. Hastanın spermi kaliteli, yapısı iyi, hareketi iyi, sayısı iyiyse ve kadında da güzel, olgun ve kromozom olarak normal yumurta elde edebilmişsek tabii ki bu hastalarda başarı şansımız yüksek oluyor. Peki bunu sağlayan en önemli faktör ne? Hastanın yaşı. Hanımın yaşı tüp bebekte ve yardımcı üreme tekniklerinde başarıyı artıran veya azaltan en önemli faktör. O yüzden çocuk istemeyen ailelere de söylediğimiz şey şu: mutlaka bir kadın doğuma muayene olup yumurtanızın sayısını, rezerv durumunu belirleyelim. Özellikle otuz beş yaşın üstünde pek fazla çocuk olma olasılığını bırakmayalım. Özellikle sigara tüketimi, her iki eşin de sigarayı tüketmemesini öneriyoruz ya da mümkün olduğu kadar azaltmalarını. Sigara, alkol, uyuşturucu maddeler kullanımı tüp bebekte ve infertilite tedavisinde başarıyı azaltabilmekte. Sadece bunları azaltan ya da ortadan kaldıran çiftlerde hiçbir tedavi gerek kalmadan da gebelik elde edebilmekteyiz. Ayrıca da kilo her iki eşte de gebelik oranını azaltabilmekte. Fiziksel aktivite miktarını artırmak, yani demek istediğim durgun bir hayattansa düzenli spor yapan bir çift başarıyı artırabilmekte. Beslenmesine dikkat etmek, organik beslenmek, Akdeniz tipi beslenmek, mümkün olduğu kadar doğal beslenmek de tüp bebek ve infertilite tedavisini artırabilmekte. Aslına bakarsanız yumurta geliştirmesi sırasındaki yapılan iğneler subkutan göbekten yapılıyor. Biz zaten size eğitim veriyoruz. Siz onu çok rahatlıkla yapıyorsunuz ve bu süreç ağırlı değil.
Ama yumurta toplama işleminde biz tüp bebek merkezlerimize sedasyon dediğimiz, yani ufak bir anestezi vererek, yalnız bu ameliyat anestezi gibi entübasyon falan yok. Sadece uykuya dalar gibi ilaç veriyor. Siz uykudayken yaptığımız için o sırada ağrı duymuyorsunuz. Ama tabii o gün ve ertesi gün biraz kasık ağrılarınızı duyması gayet normal. Yani en ağırlı dediğiniz süreç bu yumurta topladıktan sonra bir ve iki günlük sonraki süreç. Transfer zaten uyumanıza da gerek olmayan bir süreç, süreç aynı aşılama gibi. Siz idrara sıkışık oluyorsunuz. Biz üstten ultrason yaparak trans, embriyoyu verdiğimiz yere görerek transfer ediyoruz. Burada bu süreçte önemli süreçler yalnız ağırlı değil. Transfer kesinlikle ağırlı bir süreç değil. İçiniz rahat olsun. Ama hiç muayene olamayan, vajinismus nedeniyle yaptığımız, eşiyle birlikte olamayan hastalarda anestezi altında da transferi yapabilmekteyiz. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu tedavi ağırlı değil. Tabii komplikasyonlar olabilecek tedavi. O yüzden ehil eller tarafından yapılması gerekiyor. Bu konuda hemfikiriz. Yalnız korkacağınız bir süreç değil. Fazla kilomuz varsa bu kilolardan kurtulmanızı tavsiye ediyorum. Eğer sigara içiyorsanız, alkol kullanıyorsanız ya da yasaklı madde kullanıyorsanız bunları bırakmanızı veya mümkün olduğu kadar azaltmanızı istiyoruz. Ee, kahve içiyorsanız, çay içiyorsanız bunları mümkün olduğu kadar azaltmanız lazım. Sağlıklı beslenmeniz lazım ve mümkünse Akdeniz tip beslenmeniz lazım. Güvenebildiğiniz, bilgisine ve ilgisine inandığınız bir doktor bulun veya bir ekip bulun ve bunların dediklerini yapın ve mümkün olduğu kadar bilgi alın, bilgi paylaşın ama stres yapmayın lütfen.